Merhabalar, bugün cam dışında araç üzerinde başka nerelere istediğimiz yazılar yazabiliriz sorusuna karşılık düzenlediğim videoyu sunacağım ve yapılan her adımı dikkatlice dinleyiniz. İlk önce gördüğünüz gibi normal modifiye girdiğimizde sadece aracımızın cam kısmına yazı yazabiliyoruz. Oyunumuzdan çıkıp cihazımızın not defterine gelerek Slide 21 yazarak
Saçların gül kokulu, yanakların alıyar gülü.
Daha sonra 8 tane satır boş bırakarak 9. satırda ise Ces yazıyoruz.
Gözlerini
Daha sonra ise bunları tümünü seçip kopyalıyoruz. Sonra ise oyunumuza girip
yar, seni gören bu gönlüm alev alev.
Modifiye alanına girip üst cama not defterinden kopyaladığımızı
Gönlüm alev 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 yandı yar. Cananım yar, gülüm yar,
yapıştırıyoruz ve gördüğünüz gibi aracımızın üst kısmına
aşkın ömrüm ömür, sensiz dünya ölüm yar. Canan
gitti yazımız, bir de alt cama aynı
ateşim yar, külüm yar, aşkın ömrüm
şekilde uygulayalım. Evet, gördüğünüz gibi alt cama da aynı tarifeyi uygulayabiliyoruz. Yazımızın cam ortasına gelmesini istiyorsanız Slide 21 ve Ces yazımızın arasında kalan plak boşluklarımızı silerek yazımızı biraz daha aşağı çekebiliriz. Böylelikle videomuz sona ermiştir.